Kıymetli sayfa dostlarım, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Bugün firmamızı ve bölgemizi ziyarette bulunan Şahin Kırtasiye Ticaret Limited Şirketi Yönetim Genel Müdürü Tarkan Doğan kardeşimiz Trabzon'da bizleri ve Trabzon'da iş ortaklarını ziyarete geldi. Biz de Tarkan Bey'le sektöre yıllarca hizmet vermiş, on beş yaşından beri ticaretin içinde benim bildiğim bir de kırtasiye sektörüyle ilgili ve Şahin Kırtasiye de bugün kırtasiye sektöründe önde gelen liderlik ilk sıralarda olan bir firma. Bu vesileyle de Tarkan Bey'in bizim sayfamızda duygu ve düşüncelerini alalım. İş ortaklarımızla, sektörle paylaşalım. Bilgisiyle ölen değil, bilgisini dostlarla paylaşan bu cennet ülkemizin kıymetini bilelim diyoruz ve bu vesileyle de ülkemizde bir afat geçirdi. Deprem bölgesinde ölenleri rahmetle anıyoruz. Yaralı olanlara Rabbim acil şifalar nasip eylesin diyelim. Devletimizin ve milletimizin gücü, gücünü birleştirerek bir an önce bu zorda kalan deprem bölgesindeki kardeşlerimizin sorununu gidermesini Rabbim nasip eylesin. Elbette ki bir tarafta deprem, bir tarafta yardımlar gidiyor. Elbette bir tarafta da inşallah ticaretimiz devam edecek. Çünkü rızkın onda dokuzu ticarete devam ettirerek inşallah iş dünyası olarak da elimizden gereken yardımları esirgemeyerek bu kardeşlerimize göndermeyi Rabbim nasip eylesin. Yine bu vesileyle de Şahin Kırtasiye Yönetim Kurulu Başkanı çok kıymetli, değerli Hasan Kaplan abimiz ve Hasan Duran Bey'e de bu vesileyle de tüm yönetime ayrı ayrı selam ediyoruz. iki bin yirmi üç kırtasiye sezonunun güzel geçmesini, üreten ile Anadolu'da biz esnafların son tüketicilere güzel bir şekilde hizmeti sunmayı Rabbim hepimize nasip eylesin diyelim. Tarkan Bey'in sektöre yıllarca hizmet vermiş, kırtasiye sektöründe, İstoç'ta, Tahtakale'de Tarkan Bey'i tanımayan benim bildiğim yoktur.
Hacı abi senin kadar olmaz.
Yani benim bildiğim yoktur. Herkes tanır. Yine de bölgemizde e, dün başlayıp bugün yarın devam eden Karaoğlu Kırtasiye, Kamil abi, Kemal abi ailesine de bölgemizde böyle bir etkinlik yaptığı için, müşterilerimizi bölgeye davet ettiklerinden dolayı da onların da satış etkinliğinin bereketli geçmesini Rabbim nasip eylesin diyelim. Tarkan Bey bugün bizim için değil, Kamil abi için geldi. Geldiği zaman da Özgüneş'i de buradaki dostları da ziyaret edelim dedi.
Estağfurullah.
Ne kadar güzel ticaretimiz. Evet Tarkan Bey, Biz senin tabii ki bizleri ziyaretini, ticari tecrübelerinden, e, kırtasiye ile ilgili bilgilerinden istifade edelim. Dostlarımızla da bu bilgini ülkemizde herkesle paylaşalım diyelim. Söz sende.
Evet, öncelikle on ilimizi etkileyen e, felaketten dolayı hayatını kaybedenlere ve geride kalanlara başsağlığı dilemek istiyorum. Umarım bir an önce yaralarını sararız ve memleketimiz ferah düzeye çıkacaktır umuyorum. E, ve bu ülke her zaman için olumsuzluklara karşı her zaman göğüs germiş, milli mücadeleyi bilen ve e, her zaman dirayetli olmuştur. Bu dirayeti tekrar göstereceğimizi düşünüyorum. E, tabii ki bizim önümüzde şöyle bir durum var. Yani bu yani iki yıldır özellikle pandemiden itibaren ülkemizi etkileyen çok büyük bir ekonomik buhran var.
Evet.
E, ve bununla beraber bir maalesef olumsuz bir e, evet ve çok ciddi yüksek enflasyonla beraber e, satın alma gücünün düştüğü, ekonominin ayarsız gittiği, kazananın evet, kazananın kazandığını bilmediği, satanın satanın maliyetini bilmediği bir dönemden geçiyoruz.
İki seneden beri Covid'ti, böyle hastalıktı. Üstüne enflasyonun çok yükseldiği, yükseldi. Hı. Evet.
E, bu da kolay olmuyor. Yani şimdi e, alışmış olduğumuz on yıldır, on beş yıldır ki ticaret değil. Tamamen tabii, tabii siz de daha tecrübelisiniz hani sadece yaş olarak.
Evet.
E, bu zamanlar Türkiye belli zamanlarda bunlardan geçmiştir.
Günlük, aylık e, değil mi?
Evet.
Şeylerim, düşüncelerimizi değiştirmek zorunda kalıyoruz yani.
Evet, yani şimdi e, alışmış olduğumuz bütün politikalardan uzaklaşıp daha farklı yörüngelerde, daha farklı net zeminlerde gitmek gere- gerekiyor. E tabii bunda e, Türk insanının rahatlığı, Türk insanının alıştığı veya ticari yapının e, getirdiği bazı net işler vardı ama burada tabii bizim kafamızı karıştıran şular oluyor. Yani her zamanki alışabildik bildik müşterimize daha daha böyle farklı politika gitmek e, zorunda kalıyoruz. E tabii bu da hassas bir dönem.
Evet.
Herkesin birbirine sahip çıkması gerektiği bir dönem. Tabii
Yani bir şey söylerken hemen gelişi güzel konuşamıyorsun, yani istişare yapıyorsun. Yani şöyle bir karar alıyorsun, yani karar alman da icap ediyor.
çok
Çünkü neden?
mecburuz.
E, ekonomi çok e, son üç yıldan beri değişkenlik yaşıyor.
Evet, maalesef.
Bu kararı da hemen kendine göre şöyle bir karar değil ki Anadolu'yu ziyaret ederek, müşterilerle değil mi, istişare ederek isabetli bir karar.
Ya şimdi tabii ki o yüzden o, o yüzden buradayız.
Hı.
Şimdi tek tek müşterimize ulaşıp herkesle istişaremizi yapıp piyasamızın işte nereye geldiğini, neresindeyiz, ürün gamımız nerede, biz ne yapıyoruz? Her ürünün, her e, her şeyin bir hikayesi var.
Evet.
Ve maalesef e, bununla gütmek ve politika üretmek kolay olmuyor. Yani bu da insanların tabii ki şu da ekonomik yapısıyla alakalı da bir net, e, zor durumlardan geçiyoruz. Yani bu da hep beraber geçeceğiz. Bu dönemden hep beraber el ele çıkacağız. Yani.
Tarkan, şimdi şöyle, yani son beş on yıldan beri bakıyoruz. İkili grup, üçlü grup, onlu grup değil mi? Antalya'da fuarlar düzenliyorsun.
Evet.
Neden? İşte on grup bir araya gelin, masrafları değil mi? Kısalım.
Evet, şimdi aşağı yukarı ben tabii.
Daha güçlü bir hale gelelim yani, değil mi?
Mesela biz kendi grubumuzla alakalı konuşuyorum.
Tamam.
Biz dört arkadaşımızla aşağı yukarı on yedi yıl önce, on altı yıl önce kurduk ilk grubu. İlk de kurucusu bendim.
Maşallah.
Ee, ve şimdi onlu grubumuzda aşağı yukarı beşinci yılını doldurduk. Ee, şimdi baktığım zaman hep birbirine rakip aynı işi yapan on firma nasıl oldu da beraber hareket edebilir dediler baştan.
Evet.
Hatta hiç bizim piyasamız bunu benimsememişti.
Yani bu düşünceyi anladığım kadarıyla sen ortaya koydun ama takdir gördü ve tuttu elhamdülillah.
Evet. Evet. Ya, ya tabii ki çünkü birlikten kuvvet doğar.
Evet.
Yani şimdi sonuçta bir pazar oluşturmak için de e, komşu komşunun külüne muhtaç derler biliyorsunuz.
Evet.
Yani biz burada e, önemli olan şu, e, zemini doğru oturtmamız lazım. Biz ne yaptığımızı biliyorsak e, bir sıkıntı yok. Yani şimdi aynı gemideyiz. Hep, hep önce, öncelikle bu önemli.
Evet. Ya bizim için de gidiyoruz yani orada onlu gruba, öbür arkadaşlar bir de yani genellikle birinci ayın ilk yılın birinci ayın biri ile on beşi yirmi arasında değil mi? Genel fuarlar Antalya hepsini gidiyoruz. Bir haftada elli yüz tane firmayı elhamdülillah ziyaret edebiliyoruz yani.
Ya tabii orada da farklı bir ambiyans oluştu. E şimdi biz çok kuvvetli on firmayı bir araya getirdik. E, tabii e, sektörümüzdeki firmalarda
Siz Türkiye'de kırtasiye sektöründe az önce dedim ilk büyük dedin kaçıncı sırada ya ilk yani?
ya ölçümleme de şöyle, şimdi okul kırtasiyesi, ofis kırtasiyesi ve farklı yan, yan materyaller var.
He, he.
İşte anaokulları gibi düşünün. Ya biz okul kırtasiyesinde tam sanıyorum ilk üç beş, üç ile beş arasında geziyoruz yani var.
İlk, ilk beşin üçün içindeyiz maşallah.
Evet.
Maşallah elhamdülillah evet.
Ama tabii ofis demeyeyim yani, daha çok okul kırtasiyesi diyebiliriz.
Hmm, ne kadar güzel evet. Şimdi Şahin Kırtasiye tabii ki markalar sizde Mikro vardı. Ne vardı marka?
Evet.
He.
Şimdi kırtasiyede öncü markamız Mikro tabii ki.
Evet.
Üretim yaptığımız, işte çok bilinen, reklamlarını yaptığımız marka. Onun dışında marka, kendi markalarımızda e, Onas var.
Evet.
İşte bayisi olduğumuz Çin'den büyük üretici Ayho var biliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra e, ve çanta markalarımız var. İşte Magıl üretiyoruz. O var. Panter var. Bir de e, distribütör olduğumuz, Otto ile beraber ürettiğimiz lisanslı ürünlerin de var. Onları da satıyoruz biliyorsunuz.
Şimdi ben şimdi for, e, birinci ayda geldiğimizde e, fuarlara gidiyorum. Baktım orada maşallah. Yani sipariş almakla yetiştiremiyordunuz. Yani yani vatandaş ne yapıyor?
Evet, evet.
Güven değil mi?
Tabii. Yani şimdi bizim bizim mesela siz de örnek vereyim Hacı abi, siz bizden tabii daha eskisinizdir.
Yani güveni. E, evet.
Biz bin dokuz yüz seksen altı yılından beri bu sektördeyiz.
Yani aynı sayılır.
Ee, e, tabii yani.
Biz de otuz sekiz yıl elhamdülillah yarım asıra gidiyoruz yani.
Evet. Yani yarım asıra doğru varan bir ticaretimiz var karşılıklı.
Evet.
Ee, ve karşılıklı her zaman için yazmadan çizmeden karşı güven esasına göre yaptık bugüne kadar. Ee, Yani her zaman için gıptayla bakılan ve sözüne güvenilen firmalarız. E, en başta siz tabii ki.
Evet.
Saygı, her zaman saygı duyarız.
Estağfurullah.
Ve sen bizim abimizsin biliyorsun. Yani her zaman için e, başımız sıkışsa her zaman için evet yaparız.
Estağfurullah. İstişare yaparız. Şimdi Tarkan Bey, sen şimdi firmada benim bildiğim gibi patronlardan daha fazla yetkin var. Genel müdürsün maşallah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bugün günlerden cumartesi. Genel müdürler <laughs> genellikle evde yatarlar. Sen ne yaptın? Sabah uçağa bindin. Akşam uçağıyla da Tarkan <laughs> Trabzon'da kalmıyor. Akşam İstanbul'a gidiyor. Akşam bak bugün geliyorsun, firmaları ziyaret ediyorsun ve iş bitiriyorsun. Ve sorunları dinliyorsun.
Evet.
Gidiyorsun. İki tane patronların ismi de Hasan olduğu için Hasan abilere ayrı ayrı güzelce anlatıyorsun.
Evet.
Bir de Faruk'a anlatıyorsun orada. Faruk'a da selam ederiz bu vesileyle.
Tabii.
E, ne yapıyorsun? E, e, ticarete renk veriyorsun.
Hacı abi şimdi bizim işimiz bizim iş bizim işimiz
Genel müdürlük böyle kolay bir şey değil. Herkes genel müdür olamaz yani.
estağfurullah, bizim şimdi işimiz şu zaten. Yani bizim işimiz e, piyasaya hakimiyeti sağlayabilmek, işte e, neredeyiz, neresinde eksiyiz, onu tamamlamak, ikili ilişkilerimizi düzeltmek, işte e, yani şimdi şöyle düşünün. Yani siz ateş var, kibrit, kibrit yok. Veya işte gaz var, kibrit yok gibi değil mi?
Araba var, benzin yok gibi.
Benzin yok. Yani ha, bunun gibi düşün, yanlış söyledim.
Evet, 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 evet.
Yani şimdi ha, bizim amacımız burada doğru yolu buluşturmak.
Aynısı, evet. Doğru, doğru söyledin.
Yani bizim görevimiz de bu zaten. Yani biz şimdi sosyal yaşantımızdan zaten ödün veremezsek, yani bütün satıcı arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum bu arada. Bizim sektörümüzdeki, alanımızdaki çoğu arkadaşımız da bizim gibidir. Aynıdır zaten. Ee, yani o yüzden evet.
Maşallah. Yani ülkemizde şu var, e, Tarkan Bey. Yani bizim ülkemizde iletişim kopukluğu var. Yoksa iş yok diye bir şey yok.
Evet.
Ben bakıyorum, yani orada Antalya'da fuarda e, firma bana diyor ki Hacı abi diyor, e, üç var diye çalışıyoruz diyor. Şu anda altıncı aya kadar siparişim doldu diyor.
Evet.
Yani adam bulamıyoruz çalışmaya diyor. Böyle bir elhamdülillah. Ama bunu kim anlatıyor biliyor musun?
Çok şükür.
Yani işini sevenler anlatıyor yani.
Çok şükür.
Bu yüzden ben şimdi böyle genel müdür olmuş, müdürler olmuş, şirkette sorumlu olan insanlara değil mi? Yani bugün seni buraya gelmeni misal anlattım ki yani cumartesi olsun, pazar olsun değil mi? Sen bir yerde bir etkinlik olsa çıkar gidersin.
Evet.
Ben takdir ediyorum.
Tabii ki. Tabii.
Bana çalışmıyorsun. Hasan abiye çalışıyorsun da ama orayı temsil ettiğin için, işini de sevdiğin için ben takdir etmemem e, işten değil yani.
Evet.
Allah senin gibi böyle işini severek çalışanların sayısını artırsın diyelim.
Amin.
Çünkü ülkemizin, ticaretimizin işini seven işverenlere, genel müdürlere, müdürlere, pazarlama e, bölge müdürlerine ve bu işleri yapan sevkiyatçılara kadar ihtiyaç var değil mi?
Cümlemize inşallah. Tabii hepimiz, hepimiz bir bütünüz.
Yani bu ekibin iyi olması lazım.
Ya şimdi ekibi iyi yaparsak, yani hepimiz iyi çalışırsak zaten firmamız da iyi oluyor. Firmamız
Kaliteyi, kaliteyi her geçen gün artırmada mücadele veriyor musunuz böyle müşteri şikayetlerinden şu?
vallahi acayip Tahtakale'den e, başlamış ve e, işte Çin'de fabrikamız dahi var yani. Şimdi biz, biz çok şükür yani şimdi biz
Maşallah, maşallah. Çin'e fabri, Çin'e fabrikada kurdun yani elhamdülillah. Evet.
evet evet yani şimdi bizim şöyle bir olayımız var her zaman için. E, şimdi e, çok yayılmak, çok insana ulaşmak E, popülaritesini artırmak hep, hep bir kaliteyle oluyor. Yani kaliteden ödün verirsek zaten bir şeyde başarılı olamayız.
Evet. Evet.
O yüzden biz mikroyuz yani o yüzden başarılıyız.
Maşallah.
Ve e, Türkiye'de birlikte sanıyorum biz ilk üç, üçün içerisindeyiz. Bu yüzden içerisindeyiz. Yani ve memnunuz.
Maşallah, evet.
İşimizden de bir sıkıntımız yok.
Evet. Benim de bildiğim abi ilk üçlerde, dörtlerde, beşlerde içinde gezen firmalardan birisiniz.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Allah e, bir olmayı nasip eylesin diyelim.
İnşallah.
Yani bu işimizi devam ettirmeyi
İnşallah. Yani şimdi şöyle, e, hepsi aslında birbirine bağlantılı şeyler. Yani biz gerekeni yapacağız, çalışacağız. Allah Teala da e, emeğimizin karşılığını verecek inşallah.
verecek. El, elbette ya.
Hepimiz için bu.
Çünkü rızkın onda dokuzu ticaret diyoruz. Bu ticaret gerçekten bizleri kaynaştırıyor. Ben bu ticareti yapmasam seni göremezdim. Kırtasiye satmasam yine seni göremezdim.
Evet.
Yani değil mi bunlar? Yani böyle biz de çeşidi büyüttükçe değişik dostlarımızı görüyoruz. Hep görmüş olduğumuz o dostlarımız da hep bilgi birikim dolu, hayat tecrübesi dolu elhamdülillah.
Ama ben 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 şunu görüyorum. Mesela Özgür Enişte ne hissediyorsunuz diye sorarsanız bana ilk defa geldiğimde, ben burada bir sistematik bir firma görüyorum. Ve ben her geçen gün kendini geliştiren, ikili diyaloğu olan, birbiriyle e, connect etmiş, yani bağdaşmış olan, işte her zaman bir B planı olan, hazır olan, yani çok şöyle söyleyeyim, sosyal, sosyal yani ağları birbirine bağlı olarak bir firma görüyorum.
Hep A A E. Hmm.
Yani şöyle söyleyeyim, e, sizin işte negatif olarak görebileceğim tek olay var, coğrafi yerdeki konumunuz. Yani Trabzon ve Karadeniz bölgesi maalesef ince uzun bir hat. İşte arkanız dağ, önünüz deniz ama bu, yani bu kadar büyüyebilir.
Hmm, evet. Evet, evet. Dar, dar bölgede. O zaman yakında İstanbul'a geleceğim. Ya Ankara'ya ya İstanbul'a geleceğim inşallah.
<laughs> Bekleriz abi.
Yani düşüncelerimiz ya Ankara ya İstanbul'dur.
Bekleriz inşallah.
Olsun, biz şu anda yerimizden memnunuz. Gelen misafirleri burada ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Sizler gibi gelen değerli genel müdürleri yakaladığımız zaman Trabzon'da kalacağı akşam da burada kırk beş dakika bizim eğitim salonunda da onların böyle bilgisinden istifade etmek istiyoruz. Bunun için de bizden kimse para istemiyor elhamdülillah.
Evet.
Çünkü bilgiyi aktarmak kadar güzel bir şey yoktur. O yüzden bizim kanalda seni izlesinler bu akşam. YouTube Halis Güneş diye girsinler.
Şimdi benim ben, benim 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 söylemek istediğim şu var.
Film değil de bizi izlesinler, seni izlesinler.
Bence izleyecekleri en büyük model sensin Hacı abi. Yani seni seve seve ve e, senin kadar, yani demeyeyim de, yani yarı enerjini zaten verdikten sonra sıkıntı yok.
Estağfurullah.
Yani hani Halis abi
Elhamdülillah. E, enerjimizi paylaşmak istiyoruz değil mi?
Halis abim hep aranan insanlar. Yani aranan insanlar bu ülkede önemlidir.
Estağfurullah.
Ee, şimdi bir insanın, satıcının, elemanın aram, aranması, yani müşteri tarafından aranması ve sorgulanması çok önemli bir olaydır. Ee, bu enerjiyi verebilmek önemlidir. Ee, zaten Hacı abi maşallah e, her yere, her eve lazımdır.
Evet. Ne kadar güzel konuşuyoruz. Tabii de zamanımız geçiyor.
Fazla da e, dostlarımızı bizi izlerken, çay içerken de bir on beş yirmi dakikadan da fazla zamanlarını almayalım.
Evet. Evet.
Bizleri onlar evine, iş yerine misafir ettiler.
Evet.
E, biz diyoruz ki onlara gündüz izlemeyin, akşam izleyin, işinizden olmayın diyoruz. Çünkü bizim için zaman çok önemli, mesai çok önemli diyoruz. Evet, biz Tarkan Bey'in duygu ve düşüncelerini on beş yirmi dakika almaya gayret ettik. Neticede ticaret yapıyoruz. Çünkü e, ticaretin dili birdir, neticesi kârdır. Onun için onu en güzel şekilde rızkın onda dokuzu ticareti en güzel şekilde yapmak için böyle duygularımızı paylaşıyoruz ve burada on beş yirmi dakika değil, çok saatlerce biz istişare yapıyoruz. Neden? Ticaretimizi daha nasıl güzel günlere taşıyabiliriz? Daha güzel nasıl yapabiliriz? Hatta bir noksanımız varsa karşıda aramıyoruz, suçu kendimizde arıyoruz. Ya acaba neyi net konuşamadık veya neyi net yapamadık diye hep kendimizi sorguluyoruz. O yüzden kendimizi sorgulayan bir toplum, işveren, genel müdür olursak sorunları zaten çözüyoruz Tarkan Bey.
Evet. Şimdi şöyle e, yani şimdi seyircilerimize şunu söylemek istiyorum. Yani bol bol istişare edelim. E, ve her zaman için enerji enerji Evet.
Ama istiş ama şuraya da unutmayalım. İstişareyi edecek insanları bulalım.
Değil mi?
Çünkü neden biliyor musun? Doktorla gidip de bizim ticareti konuşamazsın.
Evet.
Bir akşama kadar şoför, ben eski kamyoncuyum. Bir şoförle bizim işi gene konuşamazsın.
Evet.
O zaman neyi kimle konuşacağımızı değil mi? Bilmemeyiz. Bugün e, yarışmada adama bir soru soruyorlar. Hemen o soruyla ilgili kimi arayabilirim diyor, değil mi? O zaman biz de işimizle ilgili böyle geniş dostlarımız olması lazım ki onlarla.
Tabii ki. Geniş, geniş düşünmek, geniş bakmak zorundayız.
Evet, geniş bakmak zorundayım.
O yüzden Trabzon'dayız.
Elhamdülillah, evet.
<laughs> Evet.
Tarkan Bey de tabii ki Trabzonspor'a da destek veriyor. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Bir Fenerbahçe olarak Trabzonspor'a her zaman destek veriyoruz.
Evet, bu sefer Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray hepsi bir araya geldik elhamdülillah.
Evet. Ve çok güzel bir ambiyanslı.
Ger- gerçekten kulüp, kulüp baş...
Bunu yapsa yapsa zaten Tra bunu yapsa yapsa zaten Trabzonspor yapardı.
Evet, Trabzonspor yine büyüklüğünü gösterirken de bütün büyük takımlar da büyüklüğünü gösterdi.
Tebrik ediyorum. Evet.
Biz onları tebrik ediyoruz. Trabzon'a geldiler, karlı bir havada destek verdiler, paylaştılar.
Yani evet.
Yardımlar deprem bölgesine gitti. Hepsine biz iş, iş, bir iş insanı olarak ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben.
Çok iyi. Hocam demek ki demek ki e, olay memleketse, olay vatan milletse, olay e, yardımsa her her şey bir araya gelebiliyormuş.
Tar- Tarkan Bey, yani bizim Türk milleti olarak nasıl ki on beş Temmuz'da bir olduk ya, şimdi depremde de elhamdülillah bir olduk.
Evet. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Türk milleti olarak görüşler bitiyor, hemen bir oluyor, birlik oluyor. Görüşler ayrı olabilir, takımlar ama e, mesele devlet, millet olduğu zaman elhamdülillah gurur duyuyoruz.
Elhamdülillah.
İyi ki Türkiye'deyiz diyoruz bu konudan.
Evet.
Kıymetli sayfa dostlarım, Tarkan'ı tanıyanlar vardır, tanımayanlar da bizim kanalda tanımış oldu elhamdülillah, ama tanımayanlar yoktur. Bizlere zaman ayırdığınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Hacı abi.
Bizleri seksen bir ilde izleyen iş ortaklarımıza, sayfa dostlarımıza, yurt dışında aile dostlarımıza, iş ortaklarımıza, Tahtakale, İstoç başta olmak üzere iş dünyasına bizlere on beş yirmi dakika zaman ayırarak dinledikleri için teşekkür ediyoruz. Biz de Tarkan Bey'le duygularımızı kısa, az, öz anlatmaya, Özgüneş Plaza'dan, Trabzon'dan anlatmaya gayret ettik. Rabbim devletimizin gücünü daim eylesin.
Amin.
Deprem bölgesinde acilen sorunların çözülmesini devletimizin ve milletimizin gücüyle Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Böyle bir dahaki, bir daha böyle bir afatlarla karşılaşmamamızı, yalnız bugünlerden toplum olarak ders çıkarmamızı da Rabbim hepimize nasip eylesin. iki bin yirmi üç yılı ticaretimizi, kırtasiye sezonumuzun güzel geçmesini, mesele eğitim, eğitim, eğitim diyoruz. İnsana yatırım, insana, insana diyoruz. Onun için Tarkan Bey'e de kalite için sorduk, üretimi sorduk. Kalitede sorun var mı diye sorduk. Elhamdülillah olmadığını, varsa da çözdüğünü ifade ettiler. Elbette ki bizlere de, bizlere değil seksen bir ile Şahin Kırtasiye olarak destek veriyorlar her konuda. Ödeme konusunda, nakliye konusunda, her konuda elhamdülillah destek veriyorlar. Biz de bu destekleri ne yapıyoruz? Bölgemize aktarıyoruz. İşbirliğimizle, güç birliğimizle kalite artıyor. Maliyetleri uygun vermeye değil mi, gayret ediyoruz.
Elimden geldiği kadar.
Bu tabii ki üç yıldan beri enflasyonun yükselmesiyle elbette ki çok sıkı kararlar, istişareler yaptık. Çok şükür son zamanlarda elhamdülillah oturmaya gayret ediyor. Başka söyleyeceğin bir cümle varsa kapanışa geçecek.
Ee,
<laughs>
Özgüneş ailesine ve tüm izleyicilere teşekkür ediyorum. Ee, iyi günler diliyorum.
Evet, biz de son söz olarak Şahin Kırtasiye Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Kaplan abimize ve Hasan Duran Bey'e ve tüm yönetime, özellikle de Faruk Bey'e çok çok selam ediyoruz. Sezonun güzel geçmesini Rabbim nasip eylesin. Tarkan Bey'e de Trabzon'a geldi. Bizleri de ziyaret ettiği için ona da özellikle teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Böyle kalın sağlıcakla diyelim. Allah'a emanet olun.